Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, ne haber Oğulcan?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Hoş bulduk, iyi vallah. Görüşmeyeli ne var ne yok.
Yorucu geçti birazcık.
Nerede? Merhaba ben karısıyım tişörtü.
Değiştirdim. Şu an daha masada daha güzel. Sizin için daha şık olmak istedim.
<laughs> Bence de iyi olmuş, geçiyorum.
Buyurun.
Herhalde ben böyle geçiyorum değil mi?
Evet, oraya geçiyorsunuz.
Sen servis yapacaksın.
Evet.
Tamam, şöyle geçeyim. Vay vay vay. Aa, masaya bak.
Nasıl buldunuz masamı?
Bakayım. Aa, güzel buldum ha. Böyle ilk bakışta bir çarpıyor yani.
<laughs> Teşekkür ederim.
Renk uyumu. Bu tabak çabak. Tabak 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 tabak. Buranın mı?
Getirdim, getirdim.
Kuzeninin Bursa'dan.
Her şeyi getirdim, her şeyi getirdim.
Ay! Duyun ha dostlar.
Masada gördüğünüz her şeyi getirdim.
Bak. Beyefendi taşımış tabağını. Çeyizinden mi?
Evet.
<laughs> Tabii yeni evliler. Vallahi ben masayı beğendim. Gayet güzel. Ekmekliğin. Laf edemezler. Bak bir çiçek dediler dün.
Evet.
O da tamam.
Mumlar yanık değil dediler, sular dolu değildi.
Mumlar yanık de. Alın size mum, alın size çiçek, alın size sular, alın size yarışmacılar. Hadi sen karşıla.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhabalar.
Nasıl?
Nasılsınız? Buyurun.
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler.
Buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Buraya mı?
Nasıl geçti? Yorucu ama değil mi?
Aa, merhaba, hoş
Merhaba Zuhal Hanım.
Merhaba Zuhal
Hoş
geldiniz.
Hanım.
bulduk.
Şöyle Büşra, Mustafa Bey, Zübeyde merhaba, Özlem merhaba, buyurun.
Merhaba. Aman Tanrım, bu ne şıklık. Merhaba. Bu ne güzellik.
Ben şimdi size şuradan bir yer açayım çünkü geçemeyeceksiniz. Kim bu tarafa geçiyor? Buyurun. Söyle de sen geç. Mustafa Bey mi benim yanımda?
Evet, ben bugün sizin
Şeyler gibisiniz.
Masa son derece şık.
yanınızdayım.
Böyle gözlük, çanta, bermuda şort, tur operatörü gibi.
Masam çok şık.
Evet, beni takip ediyorsun.
Evet.
Nasıldı gezi bugün?
<laughs> Fena değil, güzeldi.
Panoramik şehir turu.
Ben de bugün vantilatör ayarladın mı benim için?
Güzeldi, hoş.
Siz yanınızda mı getirdiniz?
Evet.
Düşünmedim.
Ayarlamamışsındır diye ben kendi vantilatörümü getirdim.
Ay. İnanmıyoruz.
Şöyle şura.
Hiç hoş bir davranış değil açıkçası ama.
Ama sıcak, hava sıcak.
Zübeyde Hanım.
Ve ben biliyorsunuz bu
Gerçekten
Bir saniye.
konuda sıkıntı yaşadım dün.
böyle bir şey olamaz yani.
Bir saniye.
Ben hakaret olarak algılıyorum şu an.
Biz de sıkıntı yaşarız o şeyi oraya koyarsanız. Şimdi o vantilatörü sökmüşsünüz galiba.
Evet.
İç aksamı gelmiş.
Yok, sökmedim. Sökmedim. Bu böyle.
Onun şeysi nerede? Ha, bunun modeli bu.
Ha, bu böyle.
Bakın bizim orada bir vantilatörümüz var.
Tabii ben espri yaptım size. Elbette masaya bunu getirmem.
Vallahi bir espri için büyük uğraş vermişsiniz.
Benim böyle.
Pardon,
Bir an değil mi Oğulcan?
Benim böyle küçük, kibar bir
mutfağınızı gezebilir miyim başlamadan?
Tabii.
Aa, bir saniye dur dur nereye?
vantilatörüm var.
O. Bir merhaba diyeyim, bir selamun
Mutfağı okey dedi.
Yani.
aleyküm.
Evet, bir selamlaşalım.
Hiç denmedi, ben de direkt mutfağa bakıldı ya.
Bakın bir saniye bak, aa bu çok ciciş, bu bak bu olur. Şöyle vereyim. Siz istediğiniz zaman hıslayın kendinizi. Nasıl bu da?
Oh ne güzel.
Evet buyurun.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz diyelim tekrar.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Hoş bulduk efendim.
İkinci günümüzde tekrar Oğulcan'ın kuzeninin evindeyiz bugün.
Evet.
Sağ olsunlar evlerini açmışlar. Biliyorsunuz Bursa'da yaşıyor kendisi. Siz şöyle bir masaya bir bakın.
Gayet şık kumaş peçeteler.
Evet.
Evet, dün bahsi geçen servis
Evet.
Evet.
peçetelerini bugün gördük.
Gayet güzel.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz masa için.
Keşke ütülenseydi bir de.
Dünkü görmediğimiz
Ütülense mi?
Sizin masanızda olsaydı
peçeteleri bugün görüyoruz.
Siz de keşke ütüleseydiniz masa örtüsünü, örtüyü.
Bursa'dan getirdim her şeyi.
O benim problemim değil ama.
Maalesef ütüleyemedim. Evet, haklısınız.
Evet.
Ama sizin masanızda bunlar yoktu bile.
Evet yoktu. Ama özensiz değildi en azından.
Sizce masam kötü mü?
Bence özensiz. Şu çiçek bir kere ne alaka?
Siz peynir tabağında ekmek koymuştunuz.
Pardon, o hayır. <laughs> Evet mumları yakmadım ama o tabak, ekmek tabağı, yemek takımının küçük bir ekmek tabağı.
Yanmayan mumlarınız vardı. Peynir tabağı değil miydi Mustafa Bey?
Evet, dünkü masaya
Kahvaltılık tabağı gibiydi biraz.
Hayır değil ama işte.
Evet.
göre bu masa biraz daha şık.
Ama öyle gözüküyordu bizim için.
Yok ama değil. Yani sonuçta onu ben üretmedim.
Dünkü masa çok özensizdi bence.
Öyle değil. Bu çiçek hiç olmamış bence. Hayır olmamış.
Olmamış mı?
Bu masaya olmamış.
Masaya olmamış, küçük
Olmamış, evet.
Ben
Çiçek olarak evet güzel ama
gelmiş bence
masayı birazcık daha
küçük.
Oğulcan Bey.
hareketlendirmek istedim.
Evet.
Çok sarı ve siyah tonlarıydı. Birazcık renkli renkler koymak
Evet.
Yok, çiçek
istedim.
Yani krem rengine yeşil değil de biraz daha bunun tonuna uygun böyle yaygın bir çiçek olsaydı biraz daha hoş olurdu.
güzel, ağaç. Ay Mustafa Bey'in.
Yaygın bir lilyum olabilir.
Yani evet,
Orkide.
Bir de
orkide
Sukulent.
Oğulcan Bey biraz dökülmüş sanki çiçekler.
olabilirdi.
Vantilatör olmuş olabilir
Yok,
Mum
Biz ventilatörü
belki.
vantilatör
böyle büyük değil de
açtık sizler için.
o yüzden mi?
Çok teşekkür ederim.
şöyle daha şık ince mumlar olabilirdi. Mumunuz çok kalın masaya göre.
Kalın sevmiyorlarmış demek ki.
Yani yok, yani çiçeğe göre çok hoş durmamış.
Anladım Mustafa Bey.
Karışık, evet.
Bu da bir kurabiyelik, şekerlik. Bu bir ekmeklik değil.
Yo, hayır, onu ekmeklik olarak da kullanabilirsiniz.
Hayır hayır. Heh, siz kullanmışsınız ama o ekmeklik değil.
Şimdi peynir tabağıyla da çıkmazdım ben oraya.
Bu ekmeklik değil ama. Dediğim gibi kurabiye, çikolata falan koyarsınız.
En azından
Bayramda çocuklara
Ben
bardaklarla uyum
tutarsınız.
uyumlu bir hale çıkartmak istedim.
sağlamış gibi gözüküyor.
Yok ama değil, olmamış.
Oğulcan Bey, bardakları da bir uyum sağlamış gözüküyor gene.
Teşekkür ederim Mustafa Bey.
Evet.
Ama peynir tabağı gibi değil yani.
Değil, değil mi? Evet.
Evet.
Tabaklarla bardaklar.
Uyumsuz mu? Ama gri gümüş bunlar.
Uyumsuz o. Bu da dore.
Kontrast yapmış.
Evet.
Hani böyle krem bej tonlarıyla
İki rengi bütünlemek istedim.
Ama işte gümüşle altın pek uymaz ya.
sanki.
Oğulcan Bey bir de şunu iletmek istiyorum. Şurada peçete yapışmış.
Ha.
Biraz da leke var şeyde. Çatalımda yok ama bıçağımda da parmak izleri var.
Bıçaklar da var, evet.
Değiştirebilirim isterseniz.
Tabaklar da biraz
Bunu değiştirebilirsin.
Tabii.
söylemek istemiyorum ama benim tabağımı da değiştirirseniz iyi olur.
Aman teker teker gelin. Ne tabaklarda ne varmış?
Maalesef.
Ne var?
Evet, leke var.
Tabii.
Bende de var.
Ne lekesi o?
Yok leke değil.
Ha evet.
Ha bir ufak bir şey, tüy,
Porselen.
Şu
toz gibi bir şey
Hı hı.
içinde.
uçmuş. Tamam. O zaman şöyle yapalım.
Tamam, onu da alabilirim. Ben çorba servisine başlayayım isterseniz.
Evet tabii. Çorbası zaten kasede
Tabaklar sıfır mıydı?
Nasıl yani?
İkinci.
Yeni mi?
Kutudan mı çıkarıp koydunuz?
vintage tabaklar.
İkinci el değil, hayır yani.
Ay, kullanılan tabaklar değil mi? Şurada bir çizgi var da sanki el izi gibi.
Yani sıfır bir şey değil de. Hayır.
Bir yıllık evli kendi çeyizinden getirmiş.
Evet.
Hı.
Bir yıllık evli.
Sıfırı bende göreceksiniz.
Onu da alacağım.
Ama evet yani.
Oo, siz 0 kilometre tabak çanak açacaksınız.
Evet, 0 kilometre. Her şey 0 kilometre.
Yok, şunu.
Bize şekerliğin üstüne ekmek koydu. Ortaya koca bir kütük koydu. Kırmızı güller falan. Yani davet sofrası, davet sofrası diyorlar ya. Kesinlikle bu davet sofrasına yakışır bir masa değildi. Yani masası çok eksikti. Ben beğenmedim. Bu arada mutfağa gelebilir miyim?
Gelebilirsiniz.
Aa, gelebilir mi?
Gelebilir tabii ki de.
Bitmiştir zaten. Menü çok
Buyurun.
Çünkü
kolaydı çünkü.
Vallahi daha bizim onu konuşmamıza fırsatımız olmadı.
Oğulcan Bey zaten servis 5 dakika demişti. Özlem Hanım, siz de yardım ederseniz 3 dakikada gelirsiniz beraber.
Anlamadım yani. Garip, enteresan Özlem Hanım. Buyurun. Ben diğer tabağı da alacağım.
Evet. Ah, burası neden böyle? Bu bulaşıklar nedir?
Bana gerek.
Saçınızı işaret ediyorlar. Ne oldu saçınıza?
Dünküden farklı da onun için diyorlar.
Aa, evet.
Ha, rengi mi değişti?
Evet, evet.
Niye?
Bugün biraz kırdırayım dedim. Çok beyazları vardı.
Kırdırdınız.
Yani kırdırdım rengini.
Hijyen sıfır. Bu menüye gerçekten en az 1,5 saat oturmanız gerekiyordu. Yani menünüz çok kolay.
Evet, siz 2,5 saat oturmuştunuz değil mi?
Evet. Yani siz benim menümün içinden geçecektiniz ya.
Aha. Anladım.
Bunun ben böyle yanından geçip gideceğim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim ilginiz için. Sağ olun.
Dün ne renkti şimdi tam hatırlayamıyorum ilk gün heyecan. Daha bir sanki biraz aklar vardı.
Yani doğal haliydi dün. Evet, evet.
Bugün böyle bir
Bugün kırdırdık biraz.
kırdırdınız kendinizi.
Çok kırdırmışsınız ama Mustafa Bey.
Yok, 3 dakika falan.
Ama gönüller kırıl.
Bayağı kırılmış.
3 dakika bu. Siz mi yaptınız bir yere mi?
Yok, berber yaptık.
Ama yakışmış. Gözlerinin rengi ortaya çıkmış.
Yani zaten yakışıklı olduğum için ortaya çıkıyor her şey zaten.
Saçlar nasıl olmuş Mustafa?
Neden dün yaptırmadınız? Öyle geldi.
Dün erken aldıkları için beni kuaförde kapalıydı. Bugün biraz da zamanımız vardı. İlk gününde yani
Niye erken aldınız?
Ama ondan önceki gün yaptırabilirdiniz.
Neden?
Kesin bir hinlik düşündünüz siz.
yok, öyle bir iyilik düşünmedim.
Dünden sonra.
Yok, öyle bir düşüncem yok.
Tabii tabii. Dün o şekilde geldi. Bugün boyattı. Muhakkak kendinde bir eksiklik gördü. Küpesini tamamlaması açısından boyattı saçını.
Zübeyde Hanım da biraz da kendine bakım yapıp da gelseydi daha hoş olurdu diye düşünüyorum. Ben bakımlı bir bayan ama biraz daha özenin isterdim.
Ne anlatıyorsun sen yani? Sen ne anlatıyorsun? Yok servis peçetem tabakla uyumlu değilmiş, masayla uyumlu değilmiş. Abi senin masada peçeten yoktu ya. Peçeten yoktu senin masada. Sen ne anlatıyorsun yani?
Nasıl mutfak?
Nasıl?
Yani lavabo ağzına kadar dolu.
Evet.
Neyle dolu?
Bulaşıkla.
Ha.
<laughs>
Yani çay çöp yok. Sadece bulaşık mı var?
İçini de ya çok dolu olduğu için içini bilmiyorum.
Bir şey söyleyeyim. Kırmızı leğen orada mı?
Bilmiyorum, böyle tahtalar falan hepsi üst üste.
Tahtalar mı?
Kesme tahtası hepsi üst üste efendim.
Peki bir şey sorabilir miyim Özlem Hanım? Peki sizin menünüz gibi patates püresinin ağzı açık mı?
Kaç dakika kullanmış?
Yemeklerin ağzı açık mı? Onu merak ediyorum.
Yemeklere bakmadım. Ben sadece tezgahı gördüm çıktım. Zaten yemek yok ki burada. Neyin ağzını kapatacak?
Ama nasıl yani?
Yemek yok, ne var? Buna göre gel.
Özlem bir saniye, ne demek istiyorsun? Demin de aynı şey.
Ya ben şu menü...
Yemek yok derken
Yemek yaptım derken yani biz yemek yemeye
Zuhal Hanım bir saniye
yemekten
geldik zaten.
Bir saniye.
yemekten saymıyor musunuz Olcan'ın menüsünü?
Hayır saymıyorum. Neden?
Neden?
Şimdi benim menümün içinden geçecekti dün.
Aha o da kağıtlı geldi. Hı hı, öyle dedi değil mi? Evet doğru dedi.
İçinden geçecekti.
Dedi doğru.
Bir saat dedi sizin menünüzü dün.
Yanından geçemez. Geçemez.
İçinden de yanından bile geçemez.
Mesela ben şu çökertme kebabını kabul etmiyorum. Neden etmiyorum?
Niye?
Çünkü içerik yok. Etle mi tavukla mı?